Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES oynayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ama şuna abone olmayın. Arkadaşlar, şunu bir dakika gösteriyorum. Şu kanala abone olmayın. Yani şu an bilgisayardan gösteriyorum. Üstümü değiştirmeyi unutmuşum. Yani gördüğünüz ne kadar görüyorsanız artık şu kanala abone olmayın. Dislike atın. Yani benimle ilgili konuşulmuş. Ama arkadaşlar kameramı kapayım oynarken.
Gördünüz işte.
Kamera olmayacak.
Bu şeyler.
Yani ben bunu banlarım. Çünkü benimle ilgili konuşmuş. Arkadaşlar takım böyle. Yani yeni takım. İşte 103'lük. 103'lük pres. Yedekleri de göstereyim. Dur arkadaşlar, çıktım. Yedekleri de göstereyim. Yedekler de böyle. Bellingham 105. Griezmann. Bernardo Silva. Adımı da göstereyim arkadaşlar. Efe görsün. Görse bana ne? Bana ne? Görsün. Al. Gördün mü Efe? Salak Efe, gördün mü? Görsün yani, bana ne, umurumda olmaz. En fazla ne yapabilir? Bakabilir. <sighs> Geçelim bakalım. Burada bir şeyler gelmiş. Ne olmuş buraya? Neyse arkadaşlar, geçelim bakalım maçımıza. Hızlı maç açacağız 2 dakikada. Hızlı maç atarız. O salağın videosunu da açayım bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ayrıca ona abone olmayın. Bak en iyi oyunlar bende, en iyi videolar da bende. Bak o bilmiyorum aga. Bölüm. Bir bölüm. Benden her şeyi çalıyor amına kodumu. Çalıyor yani. Bu ne be? Fenerli geldi. Başla. Saçma sapan. Daha oyuncu basmayı öğrensin de o. İkinci dakikada kavuştu.
Kağıdı almayı unutmuşum, neyse. Aldım mı almadım ben de bilmiyorum ya. O salan şeyini de gösteririm ben bu maçtan sonra. Ah, çizgide bıraktı adam. Oğlum faul ver lan. Şu an donmadan oynayabiliyorum arkadaşlar. Açtım. Uf. Uy, çok güzel gol. Şimdi bak topu kaptıracak. Bilmiyorum çünkü topu uzağa atacak ona göre. Hadi be ya. Heh. Şimdi Lionel Messi geliyor. Topun başında hakim. Aa, dışarı. Dışarı çıktı arkadaşlar ya. İki abonesi var korku oyunlarının yani. Abonelikten çıkın. Perez varmış adamda. Bende de Pires var. Şimdi arkadaşlar. Heh, atabildim mi? Atamaz. Ter Stegen. Ter Stegen var. Ter Stegen. Yani o korku oyunların kanalının kadrosuna bakalım. 98, 16, 97, 98. Bu maçtan sonra onun şeyini açacağım. S2G Kral. CS mi GS?
Lionel Messi. Ah, faul ver artık hocam. Pires koş. Ulan. Stoper. Ruben Neves'ten Pires'e gelemedi o pas. Ya kardeşim. Al işte. Gol atacağım şimdi, ağlayacak. Bir yandan da o salağın videosunu izleyeyim bakalım.
Merhaba.
<clears throat> Ruben Neves'ten Saka'ya pas. Saka'ya gelmedi.
Eren gösteriyorsun abi. Eren görüyor musun abi? Bak benim az önce. Neyse takipçim orada da istek atarsa ben de
İkinci yarı bitti arkadaşlar. Bernardo Silva'yı alayım oyuna ya. Bernardo Silva. Orta saha oyuncusu.
Sonuna kadar video çekeceğim. Neyse arkadaşlar. Ben
8. dakika. Anca yakından zıbanırsın. Fırtınalar, şimşekler titrer bir kere ve kör. Taç bizde.
Sesim kasıyor. Cristiano Ronaldo destek.
Uy. Pires. Çok iyi adam. Gol. Uf.
Ya ben onu nasıl vereceğim öyle pas? Oyun kasmaları kıracağım telefonu. Hep bu kasmalardan oluyor arkadaşlar. Utanmazı bak amına koyayım. Bana bile
Sövüyor bir de pis yayıncı yani. Korku oyunları. Ronaldo'yu alalım Messi'nin yanına. Bellingham. Havertz gelsin. Bir dakika. Griezmann alsak mı lan santrafora? Griezmann gelsin santrafora. Mbappe kalsın be ya. Neyse boşver. Değişiklik yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar değişikliğimizi yaptık. Maça başladık tekrardan. Fenerbahçe biraz iyi oynuyor ama bu zamandan sonra beni yenemez. Kalede Ter Stegen var oğlum. Köşe vuruşundan maç lan at hadi. Uf. Hadi Griezmann koş, Griezmann kendini göster. Ne oldu lan? Faul mü? Ben diyorum bug mı oldu, top çıktı da. Prese verseydin ya pası. Ya ne offside'ı hocam ya? Ne offside'ı? Offside mıdır? Faul müdür ben de bilmiyorum. Pires çok iyi oyuncu.
Griezmann'dan da bir o şey beklerdim ama. Hadi Costacurta. Bernardo Silva'dan Pires. Bu arada Ronaldo'nun Tamam geç aga ya. Tamam atamıyorsunuz. Maç biraz hızlı bitmedi ama. Olsun. Saka. Saka'ya gelmedi top. Artı 3 verdi. Okey. Ver lan. Griezmann. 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 Bellingham. Bellingham. Ah. Ve maç bitti. Beşiktaş 2-0 yendi. Hadi bakalım yat aşağı. Şimdi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlardan o takımı göstereyim. Çok esturcuymuş valla. Bakın arkadaşlar, botun teki. Gördünüz mü? Bak yani. Fırçayı aç. Aç. Şu var ya şu. Hayır. Bu kaleci desen. Hayır. Bunu desen gene hayır. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şu an. Yani. Onun <coughs> 101'lik oyuncusu ne? Baya. Sadece onun Immobile daha iyi orada. Yoksa bu benim Pires'im. Onun tüm oyuncularına Yani yer. Ama Immobile de bilmiyorum. Immobile belki yer ama neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.